Arkadaşlar bugün ya bir masum yolu da zaten.
Mucizeler ve Skandallar isimli dizimizin Şakir Paşa ve Cevat Şakir Kabaağaçlı ailesinin bazı mensuplarında yarattığı hassasiyet ve üzüntüye binaen bu açıklamayı başta siz değerli izleyicilerimiz ve kamuoyu ile paylaşma zorunluluğu hasıl olmuştur.
Evet arkadaşlar, bugün Red Ball 4'te şöyle bir tane akım vardı hatırlıyorsanız. Eğer hani harita 2'de işte keçi bölümde o kısa çubuğu boşluğa doğru atarsan
Her hafta diziyi ilgiyle takip eden
Oyunun açısan fotoğrafı çıkıyor.
Evet, yani arkadan oyunun
milyonlarca izleyicinin dikkatini çektiği üzere dizimizin
Ben
yapımcısının
ön jeniğinde kesin olarak bilinmesi mümkün olmayan
görmüştüm ama söylemeyeceğim, sürpriz olsun.
Evet.
unsurların sanat hürriyeti çerçevesinde kurgulanmış
Suçu mu paşa?
Gözüküyor oyun.
olduğu mesajı yer almaktadır. Bu uygulama şüphesiz kamuoyuna mal
Ha. Açıyor
Oraya
olmuş kişilerin
yıldızı.
gidelim.
hayatlarının işlendiği
Allah.
Yo, yıldızla gerek yok ya.
yapımlar açısından kurgu ile gerçeklik bağının kopartılması amacıyla dünya çapında başvurulan sektörel bir uygulama olsa da maalesef bazı kurguların aile bireylerini üzmüş olduğunun farkındayız.
Evet ama işte. Allah. Yani aç aç başlıyorsun derim, böyle baklar olabilir benim telefonda, hani eski ya.
Öte yandan her ne kadar diziler bölüm bölüm yayınlansa da esasen diziyle verilmek istenen mesajın
Onu kıstıralım kenara.
Sıstı lan.
nihai olarak tüm bölümler yayınlandıktan sonra bir bütün olarak ele alınması gerekmektedir.
Lan dedemin çenesi diyelim.
Henüz dizimizin 8 bölümünün
Hadi.
Tamam.
yayınlandığını özellikle hatırlatarak dizinin devamında gerçekleşecek zaman atlamasıyla izleyicilerin tüm karakterlerin tekamülüne
Şimdi çubuğu alalım.
Allah.
şahit olacağını, şu ana kadar
Ya.
Ya tekrar.
yayınlanan bölümlerde henüz çocuk ve genç olan
Ben yapayım sen tut.
Yok yok, ben atmıştım.
her biri birbirinden yetenekli aile üyelerinin yaşayacağı sanatsal uyanışla dünyaca ünlü sanatçılara evrilme hikayelerinin izleyicilerle buluşturulacağını önemle belirtmek isteriz.
Nasıl yapılır usta açın.
Bu muhteşem yolculukta Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın iyi eğitim almış, kültür seviyesi yüksek ve idealist bir genç adamdan adeta bir modern zaman filozofu olan Halikarnas balıkçısına dönüşüm hikayesine hep birlikte tanık olacağız.
Hadi.
Buradan hareketle dizimizin bazı kurgularının yanlış anlaşılmaya mahal verdiğini üzülerek görmüş bulunuyoruz.
Aha attık.
Son yıllarda izleyiciler en büyük prodüksiyonlardan biri olan eser olmadığını da vurgulayarak dizimizin devamında Şakir
Bakalım oluyor mu? Harbiden oldu. Arkadaşlar edit falan yok. Bakın.
Edit falan değil bu.
Paşa ve Cevat Şakir Kabaağaçlı ailesi mensuplarının ve
Vallahi. Arkadaşlar
Oğlum.
izleyicilerimizin bu çok özel ailenin hikayelerini keyifle ve
demek ki bu gerçekmiş.
Evet
gönül
Denedik.
gerçek arkadaş.
rahatlığıyla takip edeceklerini beyan ederiz.
Vallahi bakın arkadaşlar, zıplayayım isterseniz bakın.
Film başlama.
Hadi arkadaşlar, bay bay.